Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Ali. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Yeni bir oyun keşfettim. Onu oynuyoruz. Arkadaşlar, öncelikle müziği unutmuyoruz.
Yarınım yok ama geriye dönemem bu yoldan asla.
Sesi aç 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 aç.
Sanırım çok sonra yürüdüm kalbimde koca bir yasla.
Aç, aç, aç.
Umudum yok, yeni bir hayal kuramam bu kadar fazla. Sevgiye muhtaçtım, ne geçti elime yetinip asla. Geriye dönemem o eski ben artık asla. Yarınım yok ama geriye dönemem.
Bir saniye. Az önce ses geliyordu abi.
Yarınım yok ama geriye dönemem.
Bir yerden uzak açayım. Hı.
Atlıları yeni ekledim. Atlıları görelim. Atlılarla tutup da aşağıdan gidemeyiz.
Gelmiyor abi.
Bizim için kötü olur. Ön taraftan girebiliriz ama.
Bir dakika, Bluetooth'tan çıkıp tekrar bağlayayım. Dur abi. Bence kulaklıktan şey oldu.
Her yerde tuzak, bir yol daha var, dönmek de yasak, deryaya yakın.
Bekleyin. Heh. Tamam. Sesi birazcık kısayım. Oğlum iki dakikam boşuna gitti ya. Öf. Dur. Oo. <laughs> Şarkı açayım.
Hmm. Durun. Ya da oyunun müziğiyle oynasak. Tamam, hadi başlayalım. Bugün bu ayakkabı giyme oyununu oynayacağım. Aa, üç ayakkabı taşıyabiliyorum. Game Pass'ler de var arkadaşlar. Onlardan da alabilirsiniz. Robux'u almadım ben. Şeyle aldım, neydi? Bedava aldım kodlarla. Kodları unuttum. Ama hatırlasaydım gösterirdim. Neyse. Biz devam edelim. Arkadaşlar, oyunun linkini açıklamada vereceğim. Siz de gidip oynayabilirsiniz. Ondan sonra işte oyun çok güzel. Yani ben beğendim. Geldi Başkan tanıyorsanız bilirsiniz. Onun videosundan buldum arkadaşlar oyunu. Oyunların linkini hep koyuyor. Ondan sonra işte belki Minecraft falan çekebilirim bugün. İkinci videoda. Ondan sonra işte bazen laglar var. Ondan sonra sizi geriye falan atabiliyor. Öyle işte. Of! Şey karakteri yapmış. Funky Friday. Du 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 du. Bip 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 bip. Benim de Robux'um olsa keşke ben de yapsam. Orhan'ın var o kostüm. Bana da o kadar Robux atsa Orhan, yaparım ben de. beş K enerjimiz oldu. Aa! Bu arada dün video gelmedi çünkü denize gittik. Normalde atardım. Akşam olduğu için atamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bundan sonra videoları aksatmak yok. Tamam. Başlıyoruz. Artık yeniden başlıyoruz. Yeniden doğuş. Başlıyor.
Arkadaşlar denizde gözümü açtım. Bildiğiniz denizde gözümü açtım. Evet, benden video beklediğinizi biliyordum ama bazı bazı takipçilerim beklemiyor. Video kaç dakika olmuş? altı. Neyse, bu videonun daha sonuna gelelim. Video beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye. Ve sevgiyle kalın. Bye bye.